Dulda Bir Yer. Ömrüm dulda bir koy aramakla geçti. Rüzgar bu belli mi olur, hiddetleniverir aniden. Gönlüm o dulda yeri hiç bilmedi. Çalkalandı durdu yine yeniden. Hayat uzun belki ama ömür kısa. Eksik olmuyor masadan dert ile tasa. Başını yaslayacağın bir omuz yoksa, sığın içindeki sana. Anlat derdini, asırlardır tutsak olan gözyaşlarına. İnci gibi süzül çeşmi siyahından, tane tane, salına salına. Anlat ona tüm kara sevdalarını. Yan yüreğim yan. Göster ona yüreğindeki yaralarını, merhemi olmayan.